Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün çok fazla enerjik olamayacağım videoda. Çünkü videonun başlığı gibi aynı şekilde ben de çok kötü bir gün geçiriyorum. İnanılmaz hastayım. Salgın varmış. Ne salgını olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Boğazlarım felaket ağrıyor. Nefes alamıyorum. Darlanmaya başladım artık. Ama buna rağmen sizin için video çekmeyi aksatmıyorum arkadaşlar. Bak hasta hasta halimle şu gözlerimin haline bakın. Bu gözlerimin hali için bir like, bir abone olmanızı istiyorum. Gerçekten çok mutlu olurum. Ve ayrıca şuralardan bir yerden bir Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videoda bu kadın böyle parmağını tam şu alnının kaşlarının ortasına basıyor. Bir anda böyle bir göçük oluşuyor. Neden olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Çok kötü oldu bu arada. Mesela kafatasın falan mı yok acaba? Buraya bastı. İçine göçtü abi ya. Şu olay daha berbat. Sanırım bir yaş günü kutlanıyor. Ablamızın saçı yanmaya başlıyor sanırım. Orada ne yanıyordu da senin saçına bulaştı o yangın, ben onu anlamadım. Bak pasta oğlum, ne yakıyorsunuz siz o? Hem mumlar yanıyor. Mumlardan saçlarına geliyor oradan ateş. Allah'ım. Bir şey diyeceğim. Allah'tan geç olmadan fark etmişler, yoksa kadın orada cayır cayır yanabilirdi yani net. Burada bu kız diyor ki babasının bardağına bir arı girdiğini düşünüyor ama onun onu fark etmediğini söylüyor. Onu düşünüyormuş. O arada da babasının videosu geliyor böyle. Arı sokmuş adamı dudağından, şuna bak, kocaman olmuş adamın bu dudağı ya. Bir şey diyeceğim, arı sokması kadar hayatımda daha kötü bir şey görmedim.
Bir ara benim bir kuzenimi sokmuştu bir arı. Yemin ediyorum kızın her tarafı şişmişti yani. Biraz daha geç gelseydiniz galiba hayatını kaybedecekti falan demişlerdi, o kadar.
O yüzden arı gördüğünüz yerde kaçın abi. Topuk. Oğlum bu arada adamın dudağı çok kötü olmuş. Şuna bak ya. Üst dudağı felaket bir şekilde şişmiş. Burada bu kız normalde kardeşine atması gereken mesajı annesine atmış. Annesine demiş ki anneme sakın sigara içtiğimi söyleme diyor. O da okey falan filan diyor hiç çaktırmadan. Çok kötü bir hareket bu. Sigara içmeyin ama içtiğinizi öğrendiğinde aileniz falan gerçekten bu çok kötü oluyor. Yani yüzlerine bakamıyorsun böyle abi. Bu kadın arabasının anahtarını arabada unutmuş. Arabada kendi kendine gidiyor. Nasıl gidiyor hiçbir fikrim yok ama. Yardım istiyor şu an etraftan. Araba gidiyor, geri geri gidiyor bir daha abi ya. Arabanın içinde kimse yok. Anahtar içinde. Ama nasıl gidiyor bu araba ben onu anlamadım. Direksiyon da böyle durmadan dönüyor. Şu olayı ben geçenlerde yaşadım. Yani böyle arabanıza dolu yağıyor. Yani dolu yağarken arabada yakalanırsanız çok kötü bir şey. Şuna bak, golf topu gibi şeyler düşüyor resmen ya. Resmen taş düşüyor. Abi bir de paramparça etti camı falan var ya. Biz geçen bunu yaşadık, yemin ediyorum az kalsın camlarımız kırılacaktı yani. O kadar büyük dolu yağıyordu.
O yüzden yağmurlu havalarda kesinlikle arabanızla dışarıya çıkmayın. Hatta yürüyerek bile çıkmayın. Yıldırım falan düşer üzerinize. Bak çok sıkıntı.
Burada da bu adamın kız kardeşi benzin istasyonundaki tuvalete girmiş. Bu videoyu ben tam anlamadım. Eğer anlayanınız varsa söylesin bana. Sonra adam böyle parfüm sıkıyor etrafa. Yani kadın ne yaptı? Ortalığın içine falan mı etti? Yani onu anlamaya çalışıyorum ama anlayamadım bu videoyu. Burada böyle A V M'lerdeki yemek bölümünün orada adam sanırım kadına bir evlenme teklifi mi etti? Bir şey mi söyledi? Ne yaptı bilmiyorum. Sanırım o da reddetti, adam yıkıldı bir anda. Yani evlenme teklifi etmek için gerçekten çok yanlış bir yer seçmişsin abi. Yani ben olsam ben de büyük ihtimalle kabul etmezdim değil de yani orada etmezdim, başka yerde ederdim. Bu kıza ne olmuş? Bunun diş teli, dişi oynuyor yerinde. Ay, aa, aa, Nasıl oynuyor lan o diş? Oğlum çok garip ya. Şu olay gerçekten çok kötü ya. Eğer aramızda diş teli kullanıp bu tarz sorunlar yaşayanlar varsa onları da yoruma bekliyorum arkadaşlar. Nasıl, canınız yanıyor mu falan, onu bir yoruma yaz. Burada ne oluyor? Bu kadın oturuyor sınıfta sanırım. Sonra montuyla sandalyeyi kim çekti? Sandalyeyi kim çekti? O kadın niye düştü oradan? Bir daha izleyeceğim, dur. Kadın orada montu giyiyor. He, kendi montuyla sandalyeyi itiyor, sonra otur. Allah'ım ya abla sende bir biraz mallık var mı? Arkadaşlar bu arada şu an çok hastayım. Yani öksürüyorum, oraları kesiyoruz, haberiniz olsun. Yani çok kötü durumda olduğum için tepkileri biraz garip veriyor olabilirim. O yüzden bugünlük idare edin beni. Gerçekten boğazlarım çok ağrıyor. Burada şu üst kat sizin odanızın olduğunu düşün. Oturdunuz, müzik dinliyorsunuz falan. Bir anda vinç operatörünün oraya girdiğini düşünün abi. Ne yaparsınız? Şuna baksana ya, evin çatısına direkt dalmış ya. Bunu nasıl becerdiniz abi, ciddi soruyorum. Bunu nasıl becerdiniz ya? O değil de ev de çok güzelmiş ha. Şu eve vinç düşmesi falan gerçekten yani moralimi çok bozardı benim. Benim evim olsaydı gerçekten moralim çok bozulurdu. Bu kız da Burger King'i arıyor. Burger King ona bir hamburger göndermiş ama içinde köftesi falan yokmuş. Büyük ihtimalle öyle söylüyor. Sonra sanırım Burger King'e gidecek, oradan yenisini falan mı alacak diye düşünüyorum da. Bence git oraya, sana iki tane falan versinler yani böyle bir şey yaptıkları için. Durumu söylüyor, gidiyor ona iki tane veriyorlar. Aynı zamanda da içinde köftesi olan hamburger veriyorlar. Bravo kardeşim benim. Şu olayın başıma gelmesini hiçbir zaman istemem. Gördüğünüz gibi arabanın içine köpükler akıyor. Bu köpüklerin nereden aktığını düşünüyorsanız kız arabasını oto yıkamaya götürmüş. Yani şöyle fırfırlı olanlar falan var ya. Oraya götürüyor abi. Orada arabanın içine bütün köpükler, sular, her şey giriyor. Bir şey diyeceğim. Acaba sunroof'u açık unuttuğun için falan mı akıyor oradan? Başka bir türlü akma şansı yok çünkü. Bu kızın da alnından inanılmaz bir sivilce çıkmış. Yani eğer sivilce patlatmayı seven insanlar varsa aramızda sivilceyi patlatabilir misiniz? Yani bu kızın canı çok yanar. Bak abi ciddi söylüyorum, kıpkırmızı olmuş burası. Yani şuraya şöyle az bir şey dokun, yemin ederim felaket acır kızın canı ya. O yüzden ablacığım sen buna hiç dokunma. Bu kendiliğinden yavaş yavaş gider bir şekilde yani. Ama ben hayatımda böyle bir sivilce görmedim. Ne yedin de çıktı bu. Burada ne oluyor? Ablamız sanırım poz veriyor. Yo. Allah belanı vermesin. Şu arabanın içinde bir şey içmeyin diye yirmi milyon defa söyledik ya. yirmi milyon defa. Arabanın içine içecek döküldüğü zaman benim sinirlerim bozuluyor abi. Yani başkasının arabası da olsa benim gerçekten mental sağlığım düşüyor. Bozuluyor abi. Yani bir de şöyle hiçbir şey olmamış gibi bakması yok mu yani? Poz veriyor sanki. Bak çok sinirlendim. Buzların hepsi oraya dökülmüş. İçeceğin hepsi gitmiş. Yani bu arabayı yıkattıracaksın, kuaföre sokacaksın, şunu bunu yapacaksın. Bir ton masraf. Burada bu evin sahibi abimizin bir köpeği varmış. Bu evin sahibi de şu anda uyuyormuş. Sonra o köpek o adam uyurken evin içine etmiş abi. Gördüğünüz gibi saksılar falan her yeri böyle darma duman etmiş ve bak kuyruğunu sallıyor, adam hala uyanmamış ya. Ya evde resmen deprem gerçekleşmiş ama adam uyanmamış ya. Şuna bak, köpek evin içine etmiş. Bu kadar da olmaz. Ayrıca köpeğin rahatlığı der susarım. Bak hiçbir şey umurunda değil, kuyruğunu sallıyor. Şunu çok merak ediyorum. Bu adam hala nasıl uyanmadı abi? Her şeyi devirmiş ya.
Bu kadın gece yolculuk yaparken sonra arabadan iniyor bir. Arabadan indikten sonra bir şeyle karşılaşıyor. Neyle karşılaşıyor? Ana, lastik yok. Bir şey diyeceğim, sen lastiksiz nasıl geldin buraya kadar? Çok merak ediyorum. Bak sesim değişmeye başladı hastalıktan. Bak konuşamıyorum bile. Hastalıktan sesim değişmeye başladı. Bak burnum falan tıkanıyor şu an. O değil de bu kadının tekerlek nerede ya bu arada? Balon gibi patladı, uçtu mu, ne yaptı? Böyle gitmesi imkansız çünkü bunun. üç lastik üzerinde mi gidiyorsun, ne yapıyorsun? Burada bu çocuğun kız arkadaşı onun kaşlarına bir şeyler yapmış böyle düzelmesi için falan, makyaj tarzı bir şey. Sonra onun da buna alerjisi varmış. Çocuğun yüzünden acayip acayip şeyler çıkmaya başlamış ya. Bak şöyle benek benek olmuş ya. Gözler mözler şişmiş. Çocuk ne hale gelmiş ya. Bu kız da gıda sektöründe ilk iş gününde başına gelmeyen kalmamış arkadaşlar. İlk gün burada söylüyor ki şuradaki televizyon bir tane çocuğun kafasına düşmüş, hastanelik olmuş. Ondan sonra da diyor ki bütün felaketler benim başıma geliyor. Bak klozet de coştu falan filan, her yerden bir şeyler akıyor falan diyor. Yani ilk iş günüm bu kadar berbat olamaz diyor. Şu videoya bakınca ya da fotoğrafa bakınca şeyi görmüyor musunuz ya? Şurası motor kısmı ya arabanın. Şu da kılıfıymış da yerinden çıkmış gibi duruyor aynı. Şunu nasıl becerdikleri hakkında hiçbir fikrim yok. Ama tek anladığım gerçekten şu. Burası tam şu arabanın dış kısmı, beyaz olan yer var ya. Yemin ederim kılıf gibi duruyor. Sanki kılıfı üstünden çıkarmışsın gibi. Bir şey diyeceğim. Videonun en kötü bir gün geçiren insanı bu olabilir. Sen bu arabayı buraya nasıl soktun, nasıl çıkartacaksın bu bir diyeceğim de bu arabayı ben mesela buradan direkt çıkartabilirim tek hamleyle. Ama biraz zorlu olacak. Bu arabayı buraya nasıl soktuğun hakkında hiç fikrim yok. Sağda bir sürü yer var zaten. Sola nasıl yanaştırdın sen o arabayı ya? Burada da kadın evet sandalyeyi patlatmış. Sanırım biraz kilosu var ve o sandalye onu tartmadı. O da içine düşmüş, nasıl çıkartacaklarını düşünürken aynı zamanda da gülme krizlerine giriyorlar. Ablacım öyle çıkamazsın. Mümkün değil. Yani arkadan arkadan bir yerden çekişle vurun kırın o sandalyeyi, öyle çık. Yoksa o şekilde çıkman mümkün değil senin. Ama gerçekten komik bu olay. Bu çocuk da saçlarına perma yaptıracakmış. Yaptırmış sonra. Sonra permaya alerjisi varmış sanırım bunun. Öyle bir şey söylüyor. Bak yüzümüzü çok acayip bir hal almış, şişmiş. Yani perma saça ya da saç değişikliğine alerjisi olanlar da ilk defa duyuyorum ya. Bak az önceki çocuk bir de piercing yaptırıyor. Yani bu çocuğa ne olmuş abi? Az önce garip bir iyi bir çocuktu. Bu ne oldu buna ya? Burada bu ablamız böyle abisiyle falan arabalarını park etmişler. Sonra arkadan bir kamyon bir arabaya bir çarpıyor abi. Sırası şekilde bütün arabalar birbirine giriyor. Yani zincirleme kaza oluyor. Ben hayatımda gerçekten bu kadar saçma bir olay görmedim. Yani normal arabalar park etmiş yola. Arkadan bir tane böyle kamyon tarzı araç geliyor. En arkadakine vuruyor. O ona, o ona derken zincirleme kaza oluyor. Bir de park halindeki arabalar. Bu kadın kaşlarını bu şekilde yapmak istemiş ama karşısına farklı bir durum çıkmış. Ne çıkmış abla, nasıl yaptın bakayım mı? Ee, şey diyeceğim. Tam istediğin gibi olmamış mı? Yani iyi gibi, bilmiyorum. Az önce gösterdiği fotoğrafla aynı gibi geldi bana. Yani çok garip durmuyor, çok kötü durmuyor, iyi de durmuyor. Tam ortası abla. Tam ortası ama böyle durması biraz çirkin yapmış seni. Burada sanırım evet böyle bir dövme yapılacak. Dövmenin şekilleri de bunlarmış. Bunun yapılması gerekiyormuş. Sonra sanırım yanlış bir şey yapılmış diye düşünüyorum. Burada bir konuşma falan geçiyor. Sonrasında evet burada bir hata var büyük ihtimalle. Aynen. Yani şu an İngilizcesini çeviremedim ama büyük ihtimalle bir hata var. İlk gösterdiğinizde bunun arasında dağlar kadar fark var abi. Var, bayağı var hem de. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada bugün biraz hastaydım. Enerjim yoktu. Halsizdim. Bu yüzden de kusura bakmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.